Hepinize selam kızlar. Nasılsınız? Bugünkü videom kendimize vakit ayıralım diye video çekmek istiyorum. Kendinizi sevin kızlar. Siz kendinizi seviyorsanız o zaman yanındaki insanlar da sizi sevmeye başlıyorlar. Ben hep aynaya geliyorum böyle. Kendime bakıyorum ve bunu söylüyorum. Gülnur, ben seni çok seviyorum. Ben seni gerçekten çok seviyorum. Sen nasıl varsın ben öyle seviyorum. Ve gülümsüyorum böyle. <laughs> Siz de deneyin. Belki hayatınız değişir. Mutluluk anlarınız çok olur. Ve hep gülümseyin. Gülümsemek sünnettir. Aslında sabah kalkınca insan bugün benim en mutlu günüm diye uyanması lazımmış. Her günümüze şükür edelim. Allah çünkü sizi uyandırdı. O zaman hadi başlayalım. Bugün ben Nivea kremi sürmek istiyorum. Nemlendirici. Böyle güzelce sürüyoruz. Kokusu da çok güzel.
Ev işleri, çocuk bakmak, kendine vakit ayıramıyorsun gerçekten. Bugün bir kendime vakit ayırayım dedim. Böyle şeylerimi yapmak için. Ve tabii ki de böyle bir siyah taşla biraz masaj yapacağız yüzümüze. Bu taraftan tutuyoruz, bu taraftan gezdiriyoruz. Bu taraftan tutuyoruz, bu taraftan gezdiriyoruz böyle. Burnum yamuldu. Burnum yamuldu. <laughs> Şimdi bu taraftan tutuyoruz böyle.
Hadi.
Ve böyle yapabilirsiniz. Yukarı. Şimdi parmağımızın uçlarıyla böyle vuracağız.
Aslında her gün yaparsanız böyle yüzünüzde kırışıklık olmaz. Şimdi kalemle kaşlarımızı boyuyoruz. Çünkü ben yarı kaşlarım yok burada. Kaşlarımı da yulmuyorum ben. Kendi kaşlarım. Böyle bir dudak ruju var. Bunu süreceğim. Bu rengi çok seviyorum ben. Çok belli de değil. Böyle güzel işte. Oriflame'den alan beyazlatıcı var bende bunun. Essentials diye. Hep bunu kullanıyorum. Bunu seviyorum. Az kaldı. Tekrar almam lazım. Çok sürmene bile gerek yok bunu var ya.
Bu da bir jel. Kaş jeli, bir bakalım. Ben kaşlarım kısa olduğu için bunun hiç faydası yok yani. Gözüküyor mu? Ne oğlum? Aa! Oğlum da kendisine vakit ayırmak istemiş. Ben krem sürürken Aliş de almış oradaki ayakkabıya sürecek siyah bir krem vardı ya, onu almış yüzüne sürmüş.
Nerede?
Evet. Bak siyah siyah. Bu bir de normal hali Aliş'in. Ay, nereden aldıysa o kremi yüzüne hep sürmüş böyle simsiyah olmuş. Kendine bir vakit ayırmak istiyorsun ama hep böyle yani. Başka hiçbir şekil olamaz yani. <laughs> Maşallah bu azan sesi çok güzel. Bu tarafta bahçede var.
Ben.
Mis gibi. Wow, çok güzel araban varmış senin. Büyük, mavi. Bakın arkadaşlar. Çok değişik. Transformer gibi aynı. Değil mi oğlum? Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ben de keyfime devam edeyim. Görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve like basmaya tabii ki de. Kendinize vakit ayırmayı unutmayın.